Beni dinlemek bile istemiyorsun.
Söylenecek en kestirme sözü onlar söyledi. Dahası ne?
Harmanın bozulur çıkar. Şey, ben susadım.
Şurada bakkal var. Abi, bize iki gazoz.
Şaban değil mi bu?
Sen Şaban değil misin?
Evet Şaban'ım.
Soğuk gazoz yok. Buzdolabı bozuk sayende. O ne buzdolabıdır be, dökülüyor. Utanmadın mı reklamını yaparken? Zaten kim ben sizin dostunuzum derse o atıyor kazığı. Helal olsun abi. Ayna be.
Helal olsun Şaban abi, yedin bizi.
O kumaş değil, ot be, ot!
Bir daha sana inananın...
Sana yakıştıramadım vallahi. İnsan sevdiğine böyle mi yapar?
Suçumuz seni sevmek mi yani?
Yapmayacaktın bunu bize Şaban abi.
Helal olsun, bir kazık da sen at bakalım.
Eşyol eşek sende.
Ne oldu?
İnşaat çöktü, on yaralı var.
Ah, ah.
Biraz başını ağrıyacak. Nerede görülmüş dörtte bir demir hakkıyla temel üstü çıkmak?
Biz de söyledik ama anlatamadık.
Söyledik abi.
Ne? Şantaj mı yapıyorsun?
Bırakın aptallığı! Hepiniz sorumlusunuz! Anlaşın gitsin.
Pekala, pekala. Birer daire vereceğim size.
Çok cömertsin.
İkişer tane veriyorum, tamam mı?
Hadi tamam deyin. Gel bakayım sen de. Uzat elini. Anlaşın canım. Ha şöyle. Aslanım, tosunum, bir tane. Seni bekliyorlar çekim için. Hadi yürü. Anladım canım, üzgünsün. Biz de çok üzüldük. Olur böyle şeyler. Acemi işçiler tabii. Arkada sağlam yerler var, orada yapacağız çekimi.
<laughs> Arkandaki binaları işaret edeceksin ve güleceksin. Tamam mı? Oku Şaban'ın ne söyleyeceğini.
Ben Şaban Erkök, dostunuz olarak sesleniyorum. Bugüne kadar bir yuva sahibi olmadınızsa, Şen Yuva Yapı Kooperatifinin sıhhi, konforlu dairelerinden birini almak için acele edin. Rüyalarınızın yuvasını hazırladık size. Eşinizle, çocuklarınızla yaşam boyu mutlu bir hayat yaşayacağınız nefis bir konut sizleri bekliyor. Ödemede kolaylık, temiz mal ve itinalı işçilik. Helal paranızın gerçek karşılığı.
Şaban!
Ben bırakıyorum bu işi.
Bok bırakırsın işi, serseri it. Ulan sokakta sürünürken aldım seni. Adam ettim. Halkın sevgilisi haline getirdim. Şimdi beyefendi kalkıp beni bırakacak. Öyle mi? Gebertirim seni ulan! Vurdurturum seni! Bak şeker kardeşim, belki aldığım parayı az buluyorsun. Olabilir. Ticaret yapıyoruz. Ananın ak sütü gibi helaldir kalleşlik. Ama bak, daha dün Ayşe ile konuşuyorduk. Bu çocuğa yüz bin lira prim verelim diyorduk. Ne dersin bu teklife? E, hadi. Ne diyorsun? Söylesene.
Eşyol eşek.
Ne korkuyorsunuz? Bütün bunlara dayanarak her şeyini elinden alabilirsiniz.
Her geçen gün en aşağı altı yüz bin liralık kaybım var.
Akıllılık edip onu borçlandırmışsınız. Donunu bile çeker alabiliriz ayağından. Yarın erkenden her şeye el koyacağız.
Tamam.
Memur bey!
Oğlumun bunlar! Oğlumun, ölürüm de vermem!
Baba sakin ol ya!
Bunlar diyorum, nasıl
sakin ol baba!
Saçmalamayın, şirketin malı! Reklam için vermiştik ona, reklam için! Anlamıyor musunuz?
Oğlumun, oğlumun,
oğlumun
Oğlumun olamaz.
Oğlumun malı!
Hanım hakkında kanuni işlem yapılmasını istiyorum. Şirket malını gasp etmiştir.
Yalan, hepsini kendi verdi bize. Yeni evimize yerleştirecektik.
Oğlunuz sizi aldatmış.
Oğlum!
Eşyalar da evde hepsi onunmuş. Sen bizi aldatmışsın, doğru mu oğlum?
Ne aldatması anne?
Oğlum eşekten semer alır gibi hepsini aldılar.
Sen de gördün. Törenle verdiler evi bize. Bütün gazeteciler de oradaydı.
Reklam da onlar. Anladın mı reklam? İşim yok da sana milyonluk daire vereceğim. Nerede tapun ulan? Nerede? Söyle diyorum, nerede?
Nerede?
Lütfen boşaltın dairemizi.
Üzülme sen ana. Saraylarda yaşatacağım seni.
Ya.
Bana inanıyorsun değil mi?
Yavrum.
Atlayın bakalım arabaya. Dönün mahalleye. Bizim evimiz bize yeter de artar bile.
Seni perişan ederim demiştim.
Yok ya. Ben hayatımda hiç apartman dairesinde oturmadım. Gene de oturmazsam çok komaz bana. Ama bir gün sen benim oturduğum gecekonduya tıkılırsan o zaman görürüm nazik götünü.
Bak, ikimiz de çocukluk ediyoruz. Gel anlaşalım seninle. İstediğin avukatı tut, parası benden. Yeni bir anlaşma yapalım. Senede tam iki yüz elli bin lira vereyim sana.
Fakir fukarayı kandırma karşılığı mı?
Canım nasıl laf öyle? Bak, özür diliyorum senden. Bir aptallık ettim. Affet beni. Ha? Bir de Murat araba vereyim sana. Bitsin bu iş. Hadi hadi. Cevabın?
Eşşoğlu eşek.
Çık ulan çık! Herkesin işi gücü var. Ulan çıksana diyorum sana! Çık! Hay Allah'ın cezası, eşek herif, kelek, Allah'ın ini!
Aa, bey, bey, sen de çok oluyorsun ama.
Ya be! Konuşurum ben! Hediye evmiş, hediye buzdolabıymış budala! Nerede lan, nerede? Sen kim? Koskoca milyonere kafa tutmak kim? Öküz!
Bey!
Ee, salla başını, al paranı.
Anne! Nerede Şaban abimin sütü?
Süt müt yok.
Sen içiyorsun ya baba.
Ben hastayım.
Hani hastalıkta dokunurdu.
Yetti be, yok işte.
Baba! Şaban abime harçlık lazımmış.
Kesin lan! Görüp görücü rahmet bu işte, zifti iç.
Allah! Ne lan bu?
Gene başlamayalım abi.
Sus! Utanmıyor musun bu yaşta sigara içmeye?
Bak fena olacak sonra.
Yıkıl lan eşek herif, he? Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun he?
Aa! Abi!
He?
Dur abi!
Yetişin, adam öldürüyorlar!
Abi dur yapma!
Kafamı tut he?
Yapma!
Öldüreyim mi lan? Oh be!
Günaydın demeyecek misin bana?
Niçin aldattın beni?
Belki suçluyum ama yemin ederim ki çok pişmanım.
İstemez, yemin etme. Çok inanmıştım sana ben.
Şaban, oğlum harçlığını unutmuşsun.
Sağ olasın ana. Unutma ha, saraylarda yaşatacağım seni.
Tabii oğlum. Kim ne derse desin ben inanıyorum sana yavrum. Güle güle. Allah işini rast getirsin.
Hayrola Şaban?
Abi iş istiyorum.
Ayıptır be. Milyoner oldun diye tiye mi alıyorsun bizi? Hadi oğlum, hadi evladım, hadi bakayım, hadi.
Oo, hoş geldin.
Hoş bulduk. Gene çalışmak istiyorum abi.
Ah, çok şakacısın. İstersen burayı satarım size. Ödeme de kolaylıkla yaparız. <laughs> Güle güle.
Ne oluyor ya?
Sizin evi satıyorlar abi.
Yok ya.
Nasıl olur yahu, çıldırdınız mı siz?
Elimizde senet var. Bunlar sahte olsa icra memurlarını ve polisi buraya getirebilir miyiz? Söyle.
Niye satıyorsun evi be?
Allah cezanı versin sersem köpek, sen satmışsın evi.
Bırakın alayı ya. <laughs> Kime satmışım evi?
Bana.
İnanma, yalan söylüyor, dolandırdı seni.
Yapın vazifenizi beyler.
Aldattılar çocuğu, yemin ederim aldattılar!
Borcu öderseniz ev gene sizin olur.
Ne borcu ya?
Orasını bilmem. İşte sizin imzanız. Bir buçuk milyonluk senet imzalamışsın.
Senet mi? Ne zaman imzaladım ya?
Kontratla beraber teminat diye bir buçuk milyonda borçlanmışsın. Karşılıkta bu evi göstermişsin. Yarın çıkacaksınız buradan. Tamam mı beyler?
Tamam efendim.
Hadi. Arkadaşımız galiba yeni tekliflerinizi olumlu karşıladılar.
Yeni bir anlaşmaya her zaman üç milyon basarım.
Gördün mü? Akıllı çocuk.
Hadi cevap ver. Ne diyorsun? Cevabın?
<laughs> Eşyol eşek. <laughs> Seni saraylarda yaşatacağım ana.
Siz çekilin pencereden. Geldiler.
Açın! Açın! İçeride olduğunuzu biliyoruz. Açın diyorum size! Açın!
Açın yoksa kırarız. Hadi hanım, çıkıyoruz. Üzülme oğlum. Her şey düzelir. Hadi, hadi.
Ben gelmiyor.
Anlamadım.
Dedemin tüfeği. Kimse çıkartamaz beni buradan. Eşyol eşek!
Çıkın! Yoksa fena olacak, çıkın!
Sıkıysa gel de çıkar bakalım.
Otuz yıllık evim burası, ben de kalıyorum.
Ben de!
Ben de! Sen git istersen baba.
Tüfeğin var diye fiyaka mı yapıyorsun? Ben de gitmiyorum.
Vay be! <laughs> Peder bey erkekleşti. <laughs>
Geçemezsiniz hanımefendi.
Girmem gerek.
Var mı meraklısı beyler?
Mahvolursun, hapislerde çürürsün.
Bırak silahı elinden!
Bir adım daha atarsanız beş kişinin ölümünden sorumlu olursunuz.
Çıkartın, derhal çıkartın.
Bu evden çıkmaktansa yakarız kendimizi. Dökün lan! Ah! Kendine döksene ulan! Bana bak, kendine dök!
Oğlum çıldırdın mı sen?
Yak ulan meşaleyi!
İnanmayın, numara yapıyor.
Yak beni, vatan kurtulsun! Yeter ulan yeter!
Numara, hepsi numara.
Git işine be!
Yürü! Arka plaka kontrolü var! <laughs> İnek!
Bütün aile otuz yıllık evlerini boşaltmamak uğruna kendilerini benzine bulayıp yakacaklarını söylemektedirler. Elindeki silahla eve kimseyi yaklaştırmayan genç, halkın bir numaralı sevgilisi reklam yıldızı Şaban'dır. Şaban, korkunç bir ihanete uğradığını iddia etmektedir. Şu anda polis kordonu altındaki Şaban'ın evinin civarında heyecanlı olaylar cereyan etmektedir.
Yak ulan! Yak beni! Ah! Az döksene ulan!
Durun! Geri çekilin!
Yak ulan, yak da millet bayram feneri görsün! Şşt! Bana bak, az dök! Kendine gel oğlum, bak eşyol eşek!
Yapma oğlum! Vazgeçtik bak! Çekiliyoruz evladım!
Çekilemezsiniz, evi tahliye etmeye mecbursunuz.
Bana bak leş kargası, fena yaparım seni!
Ulan hala piyasada mısın sen? Tebrik ederim! Allah! İtfaiye gelirse yakarız kendimizi!
Oğlum artık fazla oluyor ha!
Pekala! Dökün lan! Ah, tamam ulan, tamam! Yeter dedik oğlum, Allah Allah! Ne döküyorsun lan? Bana bak, döveceğim ha! Gelin, gelin de şenlik görün! Yakın lan beni!
Çekilin, çekilin!
Ne haber? Benzinimiz bol mu?
Ne benzini abi?
Ulan eşyol eşek, gül suyu dökmüyorsun ya!
Hepsi hepsi iki parmak benzin abi, gerisi su.
Su mu?
Bayıldı, hücum, hücum!
Eh.
Çekilin, çekilin.
Şu anda aldığımız bir habere göre halkın sevgilisi Şaban, kendisini ve ailesini şiddetle savunmakta devam ediyor. Sloganlar atarak ve pankartlar taşıyarak Şaban hayranlarının taşkınlığını önlemek üzere panzerler ve emniyet kuvvetleri harekete geçmiş bulunuyorlar.
Panzerler gelirse yakarız kendimizi. O kadar.
Aa, yetti artık oğlum.
Dökün lan. Şşt, bana bak, yetti. Ulan eşole çek dursana. Bak bak bak.
Git geri çevir panzerleri, yoksa yakacak kendisini.
İyi gırgır be. Çok hoşuma gitti ha.
Şaban'la konuşmak istiyorum. Ne olur izin verin bana, konuşayım, yalvarırım. Şaban! Şaban, yemin ederim aldatmadım seni.
O yeminlere karnımız tok bizim.
Yalvarırım inan bana, ne istersen yapacağım.
Yalanlarınızı halka anlatmak istiyorum.
Ben de anlatmak istiyorum, ben de istiyorum.
Çağır o halde televizyonu. Halka karşı konuştur beni. Ne haber?
Getirirsem inanır mısın bana?
Bir konuşayım yeter. Çıkarım evden. Gider çadırda yatarım. Ama halk da her şeyi öğrenir. Getirecek misin?
Getireceğim.
Yapamaz bunu, engel olun.
Ah Can Bey, şu iş bir bitsin, yapacağımı bilirim ben.
Bize ihtiyacın olur diye geldik.
Bir tarafa kaybolmayın.
Ne biçim gaz bu be? Çok pis kokuyor.
Abi, Şerif serserisi amonyak benzini kuvvetlendirir dedi.
Ne?
Benzine işedik abi.
Allah! Tutmayın beni! Ulan öldüreyim mi size?
Abi yapma abi ya!
Sinirlenme aslanım. Şimdi geliyor televizyon.
Abi. Abi bu başka bir dava. Sidik davası. Konuşma lan.
Ah ulan ah. <laughs>
Televizyonda konuşursa rezil oluruz. Git yalvar, ayaklarına kapan. İki milyon, üç milyon ver ama sustur, sustur Allah'ın cezası. Yıkıl karşımdan.
Tamam, tamam.
Seninle özel konuşmak istiyorum.
Konuş, tutan mı var?
Herkesin içinde olmaz ki.
Ahlaksızlık mı teklif edeceksin?
Ne münasebet.
Konuş konuş, ferahlarsın.
Yani ben davamdan vazgeçiyorum. Evin senin olsun. Bak, senetler ve tapu. Komiser beye teslim ediyorum. Nasıl? Hmm. Ücretini beş misli arttırarak işe alıyorum. Şahitsiniz. Katı da sana veriyorum. Buyurun tapusunu. Komiser bey. Program başına yüzde yirmi ortaklık.
Yaşadık.
Pekala, pekala, yüzde otuz.
Yaşadık.
Yüzde kırk. Masraflar da çıktıktan sonra. Pekala, yüzde elli. Bak ne güzel anlaşıyoruz. Bir de Mercedes araba. Tamam mı? Şahitsiniz değil mi?
Ay.
Hadi artık tamam de. Tamam de, tamam.
Oldu, oldu bu iş.
Yaşadık. Abilerin abisi be.
Aslansın sen be.
Gerçekten öyleyimdir.
Öyle değil.
<laughs>
Beyler, şahitsiniz. Söyle, nedir cevabın?
Eşyola eşek. <laughs>
İşittiniz mi ne dedi?
Geldi! Geldi!
Yayına geçiyoruz, tamam. Tamam. Mikrofonu açıyorum. Konuş.
Benim çok sevgili seyircilerim. Sizin sevginizle bir yere gelmiş bir yurttaşım ben. Ne tahsilim, ne de özel bir yeteneğim vardı. Bir gün bu eşkıyalar alladılar, pulladılar beni, sizin karşınıza çıkardılar. Niçin mi? Sizi kazıklamak için. Önce şöhret oldum. Halk seni ne kadar severse o kadar inanır dediler. Halk kuzu gibidir dediler. Ne verirsen yer. Uyanamadım kardeşler önceleri.
Gözlerimi açtığım zaman kazık çoktan girmişti. Dertleri elinize geçen beş on kuruşu kapmak. Karşılığında on para etmez malı sizlere yutturmak. Evine konserve alacak Hatice'nine, bozuk. Bakkal buzdolabı alacak, bozuk. Daktilo Necla elbise alacak, cart diye yırtılacak. İlaç alacak, iyileşemeyecek. Şampuan alacak, saçı dökülecek. Hep para verecek ama karşılığında hep kazık giyecek. Sen Hakkı amca, emekli ikramiyenle bir çatım olsun diyeceksin. Yuvam diye içine gireceğin ev başına çökecek. Sen ölmüşsün, kimin umrunda? Maksat senin paranı almak. Ver paranı, sonra derdini kime anlatırsan anlat. İşte bütün bunları yapın edin diye bana söylettiler. Seni işe alıyoruz diye bir de kağıtlar imzalattılar. Meğer babamın gecekondusunu bile alırlarmış elimden. Şimdi milyonlar veriyorlar bunları size anlatmayayım diye. Benden söylemesi, her şeyi anlattım. Affedin beni, hakkınızı helal edin. Evden çıkıyoruz. Gaz döküp kendimizi yakarız dedik ya, o da numaraydı. <laughs> Kim bulmuş ki gazı döksün üstüne? <laughs> Hepinize saygılar sunarım. Durun lan, bana bak. İndirin beni. Şş, kendinize gelin oğlum. İndirin bakayım. İndir. Şu meydanı açın bakayım. Bana bırakın. Hadi bak. Şu karşıdaki arkadaş var ya. Getirin çayırı. Hadi bakayım.
Ne yapıyorsun oğlum?
İdare et abicim.
Ha, ben çarşıyı teftişe gidiyorum.
<laughs> Gelin bakayım.